Değerli öğrenci arkadaşlarımız, sizleri çok büyük bir sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde İç Hastalıkları Anabilim Dalı'nda nefroloji öğretim üyesi olarak çalışmalarıma devam ediyorum. Ben de Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. iki bin on yılında fakültemizin İngilizce programından mezun oldum. Sonrasında hem uzmanlığımı hem yan dal uzmanlığımı Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde tamamlayarak nefrolog oldum. Size dahili stajlarda nasıl bir sürecin sizi beklediğinden bahsedeceğim. Tabii ki Cerrahpaşa Tıp Fakültesi köklü geçmişiyle Türkiye'nin dört bir yanından hastalara dahili alanlarda, dahili tıp bilimlerinde hizmet vermekte. Bu bağlamda çok önemli bir hasta sayısına ve hasta çeşitliliğine sahip. Yani aslında kitaplarda teorik olarak okuyacağınız bütün hasta çeşidini fakültemizde birebir olgular olarak görüyor olacaksınız. Onlarla iletişim becerilerinizi geliştirme ve aynı zamanda temel bilgilerinizi de kliniğe uygulama imkanlarını buluyor olacaksınız. Bunun yanında tabii şunu özellikle söylememiz gerekir ki fakültemizde büyük bir emekle oluşturulmuş olan ve halen geliştirilen entegre sistem temel tıp bilimleri ile klinik tıp bilimlerini birbiri içerisine harmanlamış ve aslında sizin birinci, ikinci ve üçüncü sınıfta öğrendiğiniz temel bilimleri hastaya nasıl uygulayacağınız sizlere bu kurullarda, ders kurullarında aktarılmakta. Ayrıca üçüncü sınıfta bir, üçüncü sınıf boyunca devam eden bir pratik ağırlıklı bir kurulumuz da var. Ve bu kurul sayesinde aslında biz sizleri ilk üç sınıfta klinik döneme hazırlıyor oluyoruz. Ve bu sayede siz dördüncü sınıfa dahili tıp bilimlerine geldiğinizde neyle karşılaşacağınıza aslında çok büyük oranda hazır oluyorsunuz. Tabii ki stajınız çerçevesinde, stajlarınız çerçevesinde bütün bilim dallarını görmenize, bütün bilim dallarındaki hasta çeşitliliğini görmenize büyük önem veriyoruz. Bir ekip olarak hastayı arkadaşlarınızla birlikte bilgilerinizi birleştirerek, düşüncelerinizi birleştirerek çözümlemeye çalışmanızı önemsiyoruz. Bunun için sizlere zaman sunuyoruz. Ayrıca dördüncü sınıf öğrencilerimizin yine bizlere hasta sunmasını, bir hastayı en baştan ele alıp doğru bir şekilde hazırlayarak hocasına sunabilmesini sağlamasını önemsiyoruz. Ve bu çerçevede sınavlarımızı da yine teorik yoğunlukla değil, olgu çerçeveli, bilgilerin analiz edilebildiği ve bu şekilde farklı teorik bilgilerin olgular üzerinde uygulanabildiği sorulardan oluşturmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda sınavlarınızı da hem seçici hem de Uygulamaya yönelik sorulardan bir araya getirmeye çalışıyoruz. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dahili Tıp Bilimleri köklü geçmişiyle sizlere meslek hayatınız boyunca lazım olacak bütün teorik ve pratik bilgileri vermeye hazır. Hepinizi tekrar saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.